Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. 5 Şubat 2024 tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki son fiyat değişikliklerini sizin için paylaşmaya devam ediyoruz. Diğer marka modellerdeki değişiklikleri öğrenmek için lütfen videolar kısmına bakmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bunlardan yine haberiniz olması için kanalımıza abone olun ki kalem kalem nasıl değişiklik olduğu haberiniz olsun. Evet, şimdi Nissan'la devam edelim arkadaşlar. Nissan 2023 model araçlarıyla hala satışlarını sürdürüyor. Aralık ayında çok cüzi bir zam yapmıştı. Ocak ayında arkadaşlar listeden göreceksiniz zaten. Yaklaşık olarak 40 bin lira ile 55 bin lira arasında tüm modellerine Juke'la Qashqai'nin modellerine zam yapmıştı. Şubat ayına baktığımız zamansa arkadaşlar Ocak ayındaki fiyatlarla Şubat ayındaki fiyatlar aynı. Hiçbir değişiklik yok. Yani 2023 modellerine dahi Nissan zam yapmamış ve bu ay yine tüketicinin yanında olan ikinci marka olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Nissan almak isteyenler için gayet güzel ve sevindirici bir haber olarak karşımıza çıkıyor. Bunlardan haberdar olmak için sağ alt köşeden abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.